Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi bayağıdır Siren Kafayla video çekmiyorduk. Siren Kafayla ilgili video çekmiyorduk yani. Ve bugün dedim ki Siren Kafayla bir video çekelim dedim ve o kadar güzel bir video ki arkadaşlar. Şok olacaksınız ya. Ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün tüm siren kafaların savaşlarını izleyeceğiz. Hangi siren, hangi kafa hangi kafayı dövüyor, hangi siren kafa hangisini dövüyor, bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlı bir video. Videonun tamamını izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin ki neler olacak, kim kimi yenecek, kim kimi dövecek. Hepsini izleyelim arkadaşlar. O zaman bu videoya artı iki bin like bekliyorum. Artı iki bin like gelirse bu siren kafa savaşlarının devamını size izleteceğim arkadaşlar. O zaman yorumları siren kafa yazan herkese kalp atıyorum. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başladık.
Make sure you like and subscribe. Otherwise Siren Head comes to your house.
Görüyorsunuz ki şu anda siz de görüyorsunuzdur ekranda. Evet arkadaşlar, bakın bir dağın tepesinde siren kafa. Ve böyle yere seriliyor.
Well guys, there's a new battle and the first... Okay, we are the first.
Gördüğünüz, bildiğiniz tüm tüm savaşlar burada.
Well, that's Ice Siren Head versus Light Head. And who's the winner, guys?
Bakın arkadaşlar şimdi
We're gonna see it. Hmm, incredible.
bu bu light head sanırım.
And Light Head is the winner? Okay. Ice Siren Head is strong enough, but he's not stronger than Light, Light Siren Head.
Bu light head yani ışık kafa, bildiğimiz gibi ışık kafa.
Light Head, okay. Next one is Ice Head, uh, Eyeball Head versus the Indian Siren Head.
Bu ne kafa? Bu da göz kafa sanırım. Bu da siren kafa halıyla geldi uçarak.
Okay.
Arkadaşlar bunlar havada uçuyor gördüğünüz gibi, böyle dönüyor falan.
Hmm, that's clear.
Yani değişik şeyler var.
Indian Siren Head is the winner. The next one is Traffic Light Head versus the Mega Siren Head.
Evet şu anda hala izliyoruz. Evet, Ice kafayla Traffic Light Head.
Hmm, okay, Mega Siren Head is sterker, is stronger.
Arkadaşlar o ona uçuyor, o ona uçuyor.
Uh, and we have the Pipe Head versus the last one, and we wanna see what it is.
Bakın şu anda siren kafayla... Hayır. Bu ne kafa? <gasps> Siren kafa yendi.
It's clear enough, Pipe Head is Pipe Siren Head is stronger. Well, we have four challenges, Light Head and Light Head versus the winner.
Arkadaşlar bu kafa siren kafayı yendi. Bu ice kafa. Buz kafa. Bu da ışık kafa. Işık kafa buz kafayı yendi.
Light Head is stronger, and we have Pipe Siren Head and the Indian Siren Head.
Şu an, şu an bu ne ya? Bu siren kafa değil mi? Uçtu bakın görüyorsunuz.
Hmm.
Işık kafa hala gidiyor.
Pipe Siren Head. Pipe Siren Head eat Indian Siren Head.
Işık kafa biraz yavaş arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Indian Siren Head can do nothing because Pipe Siren Head is stronger.
Bakın.
But we have Pipe Siren Head and the winner, and that's Light Head.
Evet. Siren kafayı yenebilecek mi bakalım şu ışık kafa. Arkadaşlar sanırım bunun galibi ışık kafa olacak.
Hmm.
Gerçekten.
Well, Light Head is smart.
Bunların hepsinin galibi ışık kafa olacak sanırım.
Use. Oh my god, Light Head is a winner.
Bakar mısınız? Herkes yerine önüne gelen herkes eliyle böyle yapıyor gidiyor arkadaşlar.
I never expect that Light Head will win, but it is.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Kesinlikle. Evet arkadaşlar şu anda hala izliyoruz.
Hell.
Bakın.
What?
Bu light head.
Picking up some people.
Light head bir, birisini aldı eline, bir insanı aldı eline.
What? He took people away.
Bir de tekme attı götürdü.
Oh my god, I feel so sorry for the guy. Or girl, I don't know what it is. Oh my god.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
He's going like in this light.
Bakın koşuyor. Aa, light head adamı kovalıyor arkadaşlar.
Guys, I see Lighthead.
Evet, light head ne yapıyor arkadaşlar?
Oh my god, he's behind the houses.
Light head biraz şey, psikopat bir kafa.
Whoa! What the hell?
Bakın uçuyor, nasıl zıplıyor falan.
No way!
Yerleri yakıyor.
Holy shit, guys. Guys, guys.
Çok değişik bir kafa.
Holy shit!
Allah Allah ya. Bu da bir sürü değişik. Değişik bir şey bu arkadaşlar. Bakın her tarafında siren kafa. Evet, her tarafında siren var. Her tarafında, kollarında, yüzünde, bacaklarında siren var. Şu an siren bir şey arıyor. Siren kafa bu.
Oh my god, guys. I see Shithead and Toilet Head.
Bok kafa ve klozet kafa.
Uh, yeah, they are going fight. So, uh, what?
Arkadaşlar bok kafayla klozet kafa yapıyor. Klozet kafa bok kafayı yendi.
Poophead is... No way!
Bu nasıl bir video ya?
Toilet Head will fly them! He's trapped.
Bakın.
<laughs> I love it.
Klozet kafanın içine.
Well, he's going... Yeah, he explode, I guess.
Aa.
And what?
Arkadaşlar şimdi de bu ne?
Alarm Head? And that noise of Alarm Head. Oh my god, it's so loud.
Alarm kafa. Alarm kafayla klozet kafa.
And oh my god, the toilet head is destroyed by Alarm Head.
Arkadaşlar çok değişik. Oo, patladı. Klozet kafa patladı.
And okay, I see a walking Siren Head. And what Siren Head will doing?
Arkadaşlar bildiğiniz tüm kafalar varmış da bizim haberimiz yokmuş ya.
Siren Head is walking, but he doesn't give a shit about Alarm Head.
Siren kafa geldi şu an. Evet, siren kafa geldi. Alarm kafaya bakalım kim yenecek.
And holy damn!
Siren kafa yendi.
So Alarm Head is killed by Siren Head.
Siren kafa güçlü ama. Aa, bu ne kafa? Bakın oynuyor, dans ediyor. Bakın bakın dans ediyor. Aa. Bez falan var. Bebek kafa.
It's just time to finish the Siren Head, right?
Bu bebek bebek kafa sanırım. Bunun ismini bebek kafa koyalım. Eğer arkadaşlar siz biliyorsanız bunların ismini yorumlara yazın tabii ki.
Huh? No way!
O uçan kafa mı bu?
And they are battling?
Halı halı var altında, hep sürekli uçuyor.
Oh my god, the train is glitching.
Sürekli ama.
What? No way!
Bakın.
Right to my house!
Aa!
I don't know what I have to do, guys. Oh my god.
Arkadaşlar bakın, evine camın önüne geldi. Bu ne? Bu da buz kafa sanırım. Bakın. Kafasında buz gibi sirenler buz. Sirenleri buz. Güneşin güneşi kapatıyor. Neden yapıyor? Bu ne? İskelet kafa. Arkadaşlar iskelet kafa da burada. İskelet kafa. Arkadaşlar bildiğiniz ben bunlara hep isim takıyorum. Bu nasıl bir şeyler? Ben yeni öğreniyorum gerçekten.
The first battle is between Siren Head and Skeleton Head.
Sizinle beraber öğreniyorum bunları. Bakın bakın.
Hmm, I'm really curious who's the winner. What do you guys think?
İskelet kafayla siren kafa. İskelet kafa siren kafayı yendi.
Skeleton Head is stronger than Siren Head? Okay, Halloween.
Arkadaşlar iskelet kafa siren kafayı yendi biliyorsunuz.
And we got Pumpkin Head and Scream Head.
Bunda bir siren kafa güçlü. Diğer bak bakın bir siren kafa güçlü, bir de e,
And who is winning that?
Uh, he just drew a Mario jump and oh my god.
Işık kafa gücü. Bakın ne? Kabak kafa.
Well, that's clear enough.
Kabak kafa nereden çıktı ya?
Pumpkinhead is stronger, and now it's time to, to battle between Pumpkinhead and Skeleton Head.
Bu nasıl bir... Arkadaşlar çok değişik korkunç şeyler geliyor. Görüyorsunuz ki bakın.
Who's the winner, do you think?
Oo, iskelet kafa kabak kafayı yendi.
Hmm, interesting.
Birbirlerini yenip duruyorlar bunlar.
What? Clearly enough, that's just Skeleton Head.
Bakalım galibi kim olacak? Ben aşırı merak ediyorum şu anda.
Oh my god, he's so strong.
Kim yenecek ya? Bu ne? Bu da deniz kafa falan sanırım arkadaşlar. Bu, bu nasıl değişik? Çünkü denizde falan yaşıyor ya. Bu nasıl bir şey? Bu ice kafa bence. Ice kafa. Çok değişik güçleri var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sizle beraber görüyoruz güçlerini bildiğiniz. Bildiğiniz gibi yani. Bakın. Bu ne yapıyor? Bu değişik değişik güçler yapıyor. Bakın bakın neler yapıyor. Bu da siren kafa sanırım. Rahatça yürüyor. Yürüyor gidiyor ama nereye gittiğini bilmiyoruz. Klozet kafa. Ama arkadaşlar görüyor musunuz dişlerini? Şöyle iki tane çıkmış köpek dişi böyle. Bunlar da alttan çıkmış. Çok değişik bir şey bu. Gerçekten çok korkunç. İyi ki bunları tanımıyoruz ya. Sadece siren kafa var başımızda. İyi ki. Bir de trafik light falan tanıyoruz. İyi ki bunları tanımıyoruz gerçekten. Bakar mısınız? İnsan arıyor bildiğiniz üzere ya. Bakın şehre gelmişler. Şehre inmişler bunlar ya. Gerçekten şehre inmişler. Çok korkunçlar. Ben bunları şehirde falan görsem direkt eve falan kaçarım gerçekten. Çok değişik bir şey yani. Çok korkunç değil mi?
Okay guys, so as every time this church is always nice because I see Siren Head and his fight to...
Arkadaşlar en korkunç hangisi? Kesinlikle yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyacağım. En korkunç hangisi sizce?
Oh my god, this is... No way.
Bu arada siren kafayı tanıdığımız için bence en korkunç siren kafa.
That's Toilet Head?
Arkadaşlar şu anda klozet kafayı yendi siren kafa.
God. And, well, he's stronger than Toilet Head.
Bence bu bunların galibi siren kafa olacak.
And now Alarm Head will come.
Kesinlikle siren kafa bunların galibi. Şimdi alarm kafa geldi.
And I see Dark Siren Head.
Evet alarm kafa. Karşısına kim geçiyor?
Well, okay, he stayed...
Alarm kafanın.
What?
Aa bu ne?
Speed of Dark Siren Head?
Siren kafa sanırım siren kafa onunla yendi.
He is killed?
Arkadaşlar bunun galibi net siren kafa ya.
Well, two two.
Gerçekten net siren kafa yani.
And who's the next one?
Biz bunu çözdük.
Toilet Head?
Karton Cat.
Hmm? And Slenderman.
Arkadaşlar Karton Cat'in burada ne işi var?
Holy damn. Slenderman is fast.
Bu ne? Bu adam çok korkunç.
Whoa, Slenderman is stronger.
Arkadaşlar insan kafa geldi.
And the last side...
İnsan kafa ne lan? İnsan kafa geldi bildiğiniz gibi.
Okay, I, I, I forget his names because I see so many heads today.
Bakın görüyorsunuz insan kafa bildiğim bu. Bu ne?
I can't remember all the names.
Karton Cat geldi ama Karton Cat'i yendi. Evet siren kafa galip sanırım bunda. Işık kafa geldi şimdi de.
Well, oh my god, I see it.
Light head geldi yani.
Okay, and now Siren Head versus Indian Siren Head.
Light head direkt kaçtı zaten siren kafayı görünce.
Indian Siren Head was the winner from Cartoon Cat.
Arkadaşlar bunun galibi net siren kafa. Bakın siren kafa onu da yendi. Hepsini yendi.
Yeah, in uh, Siren Head is losing.
Hepsini, hepsini, hepsini yendi.
And
Arkadaşlar videoyu burada durdurdum ve bitirdim. Bunların galibi bildiğiniz üzere siren. İzledik ve gördük. Karton cat geldi, insan kafa, iskelet kafa, klozet kafa, affedersiniz bok kafa. Bok kafa ne arkadaşlar, bildiğiniz bok giymiş, çok değişik bir şey, uzun böyle. Midem falan bulanır. Bir de arkadaşlar şehre falan inmişler. Bunlar ne yapıyorlar ya? Arkadaşlar bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız kesinlikle artı iki bin like bekliyorum ve kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.